Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Cengizhan. Bakın bu sıcakta nasıl terliyorum. Bir tipime bakın, ağzım yüzüm kaydı, ter içindeyim. Sizlere Silkroad mobil at yarışı videosu çekeceğim. Arkadaşlar şu an bug'lı gözüküyor. İnşallah başlar. Başlarsa ben de boşuna uğraşmamış olurum. Arkadaşlar at yarışı etkinliği takvimden bakıyorsunuz, gidiyorsunuz. Etkinlik 10 dakika önce sanırım direkt giriş açılıyor ya da başladığında bir 10 dakika kayıt süresi. Tam ona emin değilim, zaten 5-10 dakika size bir şey kaybettirmez. Bak, etkinlik takviminden bakın, etkinlikler bize göre 5 saat ileride oluyor. Bilginiz olsun. Sizi böyle bir yere atıyor. Buradan bu karaların yolundan, o bir yol var ya direkt köprünün altından falan geçiyor. Oradan götürüyor sizi. Daha öncekinde insanlar lobide gözüküyordu. Şu an gözükmüyor. Büyük ihtimalle bug'lı ya da bunu değiştirdiler. Anlayacağız. 12 saniyesi var. Guild kurduk. Guild'imizin adı STRBOW Kefengiyer. Büyük harflerle STRBOW yazarak arkadaşlar Guild'e gelebilirsiniz. Server Aries. Evet bakalım şimdi. Bir ışınladı biz, ne olacak? Değiştirdiler mi acaba bunu? Çünkü daha öncekinde yani burada bekliyordun diye atıyordu seni bir yere, 8 kişiyle başlıyordu. Evet başlıyor. Aha. Gel oğlum. <laughs> Sürekli W'ye basıyorum arkadaşlar. Çünkü başladığı zaman direkt gitmesi lazım. Bu kamera açısı değişmiyor. Hep böyle. Ben bunu niye anlamadım. Guild'imizin adı STRBOW Kefengiyer arkadaşlar. Katılmayı unutmayın. Aha alamadık lan. Ne oluyor lan? Heh. Bir şey aldım mı ben? Moonlight Storm diye bir şey almışım. Aldım. Tamam. Buradan speed alabiliyorsunuz. Kutulardan arkadaşlar bir şeyler atabiliyorsunuz adamlara. Zaten kullanılan şeyler burada gösterebiliyor. Wind Acceleration arkadaşlar. Tamamen speed veriyor. Bu sağdaki kutudan kesinlikle gitmeyin. Tuzak. Açıktan söyleyeyim. Sol taraf size daha iyi speed veriyor. Thunder Cloud bilmem ne. Şunu at bakayım. DK'ler atıyorum. Bu ne oğlum? <laughs> Skill'ler var. Özellikler var. Nuke atıyorsun. Snow basıyorsun falan ama tabii bunlar da eklenmemiş. Görselleri falan yok. Buradan kutuyu tık diye aldık. Bir de hafif ping var şeyle alakalı. Ha, bunu geri atıyorlarmış. Yavaşlatıyor. Ben bir de en hızlı pette gidiyorum. Bu pet niye bu kadar yavaş oğlum? Time Bomb arkaya attık. He, geriye bırakıyor. Ama ben zaten dördüncüyüm. Ha olsun, geriye bırakmam iyi. Buradan alsam şöyle zınk diye gidip çeksem. O speed geldi. Speed'i de bassam. Speed bize kısa süreliğine %50 hız veriyor. Kimin ne kullandığını zaten buradan gelebiliyoruz arkadaşlar. Kazanan güzel bir gold ödülü alıyor. Bilginiz olsun.
Şimdi zaten göreceksiniz bu karaların yolundan ta karaların sonuna kadar gidiyoruz. Etkinlik orada bitiyor. Rank 5 mi? Ben nasıl 5 oldum oğlum? Az önce 4 değil miydim? Gene speed geldi. Speed'i bastım. Mesela benim pet Pegasus'tan daha hızlı. Ama adam benden daha hızlı gidiyor. Bu nasıl oluyor ben bunu anlamadım. Bu pet %155 ile koşuyor. Bunu tam çözemedim ben. Bug falan mı var? Ben anlamadım. Bir tuşa falan mı basmayı unutuyorum. Garip. Neyse. Bu Silkroad Mobile işte böyle bir oyun arkadaşlar. Yani İsro'ya yıllardır gelmeyen yenilik güncelleme ha buraya geliyor. Şunu direkt önden kaparsam adam kaptı. Yani. Benimki daha hızlı ama nasıl oluyor ben hala anlamadım. Neyse rank 400. 3'e geçebileceğiz mi? 3'e geçebileceğiz mi? Bitiyor. Şu ileride bitiyor. Oğlum benim petim daha hızlı. Ben senden daha önde gözüküyorum ya. Lan. <laughs> Adam üzerime sıçtı. Ne oluyor oğlum? <laughs> Rank 5 olduk. Ben anlamadım. En hızlı pet benimki yani. Buna göre değil mi bunun ayarları? Ben çözemedim. Super Power Cyclone diye bir şey uyguladık. Bir şey olmadı. Aktiviteden çık diyor. Ha, biri bitirdi çünkü. Bitirince bitiyor. Şurada ileride bitiyor aktivite. Guild'imizin adı STRBOW*KEFENGIYER. Arkadaşlar Guild'e 31 güç puanı olan ve kefen giyen herkes gelebilir. Eğer yanınızda bir kefeniniz yoksa lütfen guild'e gelmeyiniz. Bilginiz olsun. Evet şimdi bitiyor arkadaşlar. Kullanalım bakalım. 5. olduk. Adam birinci oldu beyler. Tam olarak kaç para verdi? 100 bin, 10 bin, 100 bin. 100K altın verdi arkadaşlar. 10 silk gibi bir şey bu. 50K gold 5 silk oyunda. Direkt marketten çekebiliyorsunuz. 8 tane pet yemi verdi. Bunlar petlere level atlatmak için kullanılıyor. Burada petler arkadaşlar siz kasarken XP almıyor. Sadece bu yemlerle level atlatabiliyorsunuz. Bunlar da Magic Pop'tan vesaire çıkıyor. Ve pet nadir pet şey verdi. Bize ne verdi görmedim. <laughs> Ama büyük ihtimal şey şu sağ üstte postaya falan gelecek. Hadi oğlum. Bu biraz emülatörden çok geç yüklüyor. Kusura bakmayın. Emülatörle alakalı. Belki de o hız muhabbeti de emülatörle alakalıdır.
Evet, direkt girdik, kazandık mı çıktık mı, ne oldu, bir şeyler verdim bize. Verdi de ben göremedim ya. <laughs> Şimdi onu bir daha bakamam yani videoyu durdurup. Ama ödül alıyorsunuz arkadaşlar. Birinci olsanız o gördüğünüz 100K gold alıyorsunuz. Zaten ortalama 5 dakika falan sürüyor. Ya bu pet kardeşim, ben anlamadım bu nasıl iş ya? Bakın arkadaşlar, bu Pegasus 150 ile koşuyor, tamam mı? Bu 155 ile koşuyor. Acaba bu uçtuğu için mi lan? Ya hurafeye bak. <laughs> Alakası bile yok. Guild'i kurduk. Hemen Guild'den bahsedeyim ufakça, sonra bitirelim. Bu çok uzun olmasın. Arkadaşlar şuradan Guild'e geliyorsunuz. 8 level üstü. Zaten Guild açıklamasında yazıyor. Kefensiz girilmez diye. Yayınlar kick.com Davarcenko adresinde. Twitch'ten izliyorsanız oyun belli bir süre sonra EU'ya gelecek. Geldiğinde ben çok büyük ihtimal Twitch'i ya kapatırım ya da açtığımda da sohbete mesaj yazılmaz. Kick'e gerek diyorum çünkü beni destekliyorsanız maddi manevi Kick'ten izlemeniz daha iyi. Reklamı yok vesaire. 15 kişiyiz. Buradan arkadaşlarımızı görebiliyoruz. Geliyorlar, takılıyorlar. Muhabbet falan ediyoruz. Mesela ben buraya yazdım. Bu ilde gelin dedim. At yarışına katılın falan. Discord'da da duyurdum. Discord'u da aşağıya koyacağım. Eğer Guild'deyseniz Discord'a gelmeniz iyi olur. Çünkü ben mesela oyun içinden güncellemeleri duyuruyorum. Bakın mesela buraya yazdım. At yarışı var gelin diye. Buklu falan dediler ama o bekleme ekranı sizi tek alıyormuş. Sonra ışınlıyormuş. Gayet güzel. Oyunda bir sürü etkinlik var. Bunların hepsini videosunu çekeceğim. Ben rehber çektim. Rehber kanalda var. Oyunla ilgili burada gördüğünüz her şeyi anlatıyorum. Arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ama belli ki çok yani insanların ya vakti yok ya izlemiyorlar ya da izlese de oyun oynamadığı için anlayamıyor. Ben ufak ufak arkadaşlar pet sistemi, card collection nedir? Efendime söyleyeyim, devil sistemi nedir? Craft sistemi nedir? Taş nasıl yapılır? Stone nasıl yapılır? Artı nasıl basılır? İşte püf noktaları vesaire nedir? Hepsiyle ilgili böyle 10 dakikalık, 15 dakikalık videolar yapacağım. Sizlerle buluşturacağım. Bakın ne kadar terledim bu sıcakta. Sizden tek ricam var arkadaşlar. Videolara beğeni atmanız. Beğeni atmıyorsunuz. Atmazsanız hem beni motive etmiyor, açık söyleyeyim. Para kazanmıyorum ben YouTube'dan. 50 lira 100 lira falan geliyor videodan. Hem de arkadaşlar yani çok fazla Silkroadçıya ulaşmıyor. Beğeni atın ki daha fazla Silkroadçıya ulaşsın. Şu müthiş oyunu diğerleri de görsün. Oyundaki etkinlik takvimi de burada verir. Aktivite yazıyorsun. Sol altta schedule diye bir şey var, takvim. Bu sol altta görüyorsunuz yazının orada.
Buradan bastığınızda beyler etkinlikleri, hanımlar beyler etkinlikleri bulabilirsiniz. Bizden 5 saat ileride oyunun sunucusu. Zaten bu takvim kısmına geldiğinizde server'ın saati yazıyor. Bakın at yarışı bugün Cuma 21.50'de diyor. At yarışı etkinliği. Kameram kapatıyor tabi ama bu şekilde ilk kervan sabahın 6'sında, ondan sonraki kervan arkadaşlar 11'de, diğeri de 2'de günde kervan çekebiliyorsunuz. Ben valla dün akşam 500k gold'umu kaptırdım. Daha kervan mervan asla çekmem. Ben de geçtim abi job olarak Tife. Bizim guild'e geleceklere Tife öneririm. Abi yok yani 20-30 tane tif çöküyor kafamıza. Bayağı sıkıntı. Bu millet level kasana kadar kervan işinde trader olmak biraz sıkıntı. Teşekkür ediyorum. Dediğim gibi guild'de STRBOW'u büyük harflerle yazarak gelebilirsiniz. Server Aries. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen bir çıkmadan beğeni atın ki tekrar videolar hem size gelsin hem de başkasına gitsin. Öpüyorum. Hoşça kalın. Bay bay.